Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Bayraktar KIZILELMA'nın ASELSAN tarafından geliştirilen MURAD AESA radarıyla gerçekleştirdiği ilk test uçuşunun başarıyla tamamlandığını açıkladı. Böylece Türk Hava Kuvvetleri envanterindeki F on altılar ve AKINCI TİHA'da kullanılan milli radar, KIZILELMA platformunda da başarıyla test edildi. Selçuk Bayraktar, Bayraktar KIZILELMA'nın ASELSAN üretimi MURAD AESA radarla testlere başladığını duyurdu. Daha önce Baykar tarafından geliştirilen KIZILELMA, TEBER ve TOLUN mühimmatlarıyla gerçekleştirdiği ilk atış testlerinde hedeflerini tam isabetle vurmuştu. Selçuk Bayraktar'ın açıklamasının ardından ASELSAN, resmi sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Bayraktar KIZILELMA, MURAD yüz A ile çok daha güçlü. Milli mühendislik gücümüz MURAD yüz A AESA Atış Kontrol Radarı, KIZILELMA platformunda ilk uçuş testini başarıyla tamamladı ifadelerine yer verdi. MURAD AESA radarının özellikleri, hava-hava işlevleri, uzun menzilli arama, ararken takip, çoklu hedef takibi, ara safha güdüm, akın tespiti, hava durumu tespiti, hava muharebesi manevrası, hava yer işlevleri, şerit sar, nokta sar, yer haritalama, hareketli yer hedefi tespiti ve takibi, deniz arama ve İSAR, hava yer mesafe ölçümü, Doppler huzme keskinleştirme, otomatik irtifa belirleme. Radarın yetkinlikleri, çok fonksiyonlu radar, eş zamanlı hava-hava ve hava-yer görevleri, işbirlikçi olmayan hedef tanımlama, otomatik hedef tanıma, karıştırmaya karşı dayanıklılık, elektronik destek, elektronik taarruz. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.